Amerikan borsaları ikinci çeyrek kar sezonuna S and P beş yüz ve Nasdaq öncülüğünde yeni zirvelerle başlıyor. Banka, gayrimenkul, yarı iletken ve telekom hisseleri yükselişte başı çekiyor. Enerji, sanayi ve emtia üreticileri geride kalıyor. Borsa İstanbul, dünya borsalarındaki yükseliş dalgasına katılamayan az sayıda piyasa arasında. Genele yaygın satış dalgasında Ereğli ve Garanti dışında pozitif ayrışan büyük şirket yok. Açıklanan haber akışında borsadaki satışı doğrulayacak temel bir gerekçe görmüyoruz. Borsadaki satışı uzun bayram tatili öncesinde piyasa riski almak istemeyen kısa vadeli yatırımcıların pozisyon azaltması olarak okuyoruz. Kurumsal yatırımcının zayıflığı satışı derinleştiriyor. Arçelik, Koç Holding, Şişecam gibi şirketlerin geri alımları durumu tersine çeviremiyor. Dünya borsalarındaki yükselişe paralel Borsa İstanbul'un tepki alışıyla pozitif açılmasını bekliyoruz. Ereğli, Kardemir ve Garanti Bankası teknik olarak öne çıkan hisseler. Arçelik, Koç Holding, Şişecam ve Enka gibi geri alım yapan şirketleri beğeniyoruz. Endeks bin üç yüz elli desteğinin hemen üzerinde teknik olarak kritik bir seviyede kapandı. Bayram öncesi nakde geçmek isteyenlerin satışlarıyla bin üç yüz elli desteği kırılırsa bin iki yüz elli seviyesine kadar gevşeme görülebilir. Temel nedenlere dayanmayan sert satışları alış için fırsat olarak görüyoruz. Ancak fırsat penceresi uzun süre açık kalabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.